Biz üreticiler olarak istiyoruz ki bizden bunun K D V'si, Ö T V'si alınmayan ucuz mazot kullanalım.
Mazotun litre satış fiyatı yirmi beş lirayı aştı. Çiftçilerin girdi maliyetlerinin başında mazot gelirken üreticiler mazot satış fiyatının düşmesini bekliyor. Edirne Ziraat Odası Başkanı Hüseyin Arabacı, devletin çiftçilerden mazottan K D V ve Ö T V'nin kaldırılarak üreticiye ucuz mazot verilmesi talebinde bulundu.
Biz üreticilere ucuz mazot verilmesi gerektiğini, yani bize bakanlığımız mazot desteği olarak destek veriyor. Ama biz üreticiler olarak istiyoruz ki e, biz bu destekten önce bizden bunun K D V'si, Ö T V'si alınmayan ucuz mazot kullanalım. Yani üreticimizin cebinden o para çıkmasın, onu farklı yatırımlarda değerlendirsin, üretime katkı sağlayacak alanlarda değerlendirsin istiyoruz. Çünkü biz bu e, mazot gübre desteklerini alıyoruz ama bir yıl sonra elimize geçiyor. Fakat üretici zaten zor şartlardan geçiyor, zor dönemden geçiyor. O yüzden bu dönemde e, bunun ne kadar önemli olduğunu ve bununla ilgili acilen bir e, yapılanma yapılması gerektiği, e, tekrar bir çalışma gerektiği ön plana çıkıyor. Yani bugün mazot yirmi beş liralara buldu ve otuz liralara çıkacağı söyleniyor. Yani zaten biz geçtiğimiz günde yaptığımız haberde de e, girdi maliyetlerinin çok yükseldiğini, üreticilerin e, şu an sıkıntı yaşadığını, tedarik zincirinde sorun yaşadığını hep söylemiştik. O yüzden e, bununla ilgili bir çalışma gerektiğini düşünüyorum. Bu Ö T V ve K D V'siz üreticilere mazot verilmesi gerektiğini düşünüyorum ki üreticilerimin e, bir an önce işte buğdayıydı, tohumuydu, ilacıydı, diğer giderlerini karşılayabilecek e, bütçeye sahip olsun ve elinden e, geldiğince üretime katkı sağlayabilsin.